Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Tiyatrolar şiirimizin etkinliklerini birlikte yapacağız. Hazırlık çalışmalarımız var. Birinci soruda size özel bir şey var. Yaşadığınız çevrede faaliyet gösteren bir tiyatro topluluğu var mı? Varsa bu tiyatro topluluğu hangi oyunları sergiliyor? Lütfen bunu kendi ilimize göre yapalım. Çok geniş. Hanginize göre yazacağımızı ayarlayamayız. İki. Bu zamana kadar bir tiyatroya gittiniz mi? Hangi oyunu izlediniz? Anlatınız. Buna evet gittim. Mesela Çanakkale çok fazla oynanır. Hacivat Karagöz, Gölge Oyunu. Yani çocuklara yönelik çok olduğu için okullarda bile izlemiş olabilirsiniz. Çizmeli Kedi, Kurbağa Prens, Hamlet, Ölü Canlar gibi bu tarz meşhur olanlardan birkaç tane ekleyebilirsiniz. Veya izlediğiniz varsa lütfen onları yazın. üç. Okulunuzda düzenlenen hangi sosyal faaliyetlere katılmak istiyorsunuz? Niçin anlatınız? Okul sporlarına katılmak istiyorum. Okul halk oyunları kulübüne katılmak istiyorum. Bakın bunlar ayrı ayrı. İstediğinizi yazın. Okuldaki belirli günler ve haftalardaki gösterilere katılmak istiyorum diyebilirsiniz. Kendimi geliştirmek ve sosyalleşmek istiyorum. Ayrıca ilgim var diye. Niçin dediği için de bunları ekleyebilirsiniz. Şimdi şiirimizi okuyalım. Gölge düşmeden perdeye, biz geldik sizi görmeye, sanata değer vermeye, açıldı hep tiyatrolar. Kalpte pekişti dostluklar, yakın oldu hep uzaklar, canlı konuştu dudaklar, açılınca tiyatrolar. Bunca senaryo yazıldı, millet salona dizildi, iller, ülkeler gezildi, sanat evi tiyatrolar. Perde açılınca akşam, ben hep önlerde otursam, alkış tufanına dalsam, benim evim tiyatrolar. Hakkı Çebi'nin güzel bir şiiri. Evet, şiirde geçen bazı kelimeler verilmiş. E, sözlükteki anlamlarını istiyorlar. Perde kelimesi nedir? Bir sahne eserinin büyük bölümlerinden her biri değil mi? Birinci perde bir oyun, ikinci perde bir oyun gibi düşünün. Sanat, duygu ve düşünceleri göze ve gönle hitap edecek şekilde söz, yazı, resim, heykel ve benzeriyle ifade etme kabiliyeti de diyebilirsiniz anlaşılması için kabiliyeti veya becerisi diye. Senaryoda evet, oynanan oyunun yazılı kısmı sevgili öğrencilerim. Tiyatro oyunu, piyes, film, dizi, film ve benzeri eserlerin sahnelerini ve akışını gösteren yazılı metin. Alkışla zaten elimizle alkışlamayı biliyorsunuz. Bir şeyin beğenildiğini, onaylandığını anlatmak için iki eli ses çıkaracak şekilde birbirlerine vurmaktır sevgili öğrencilerim. Şimdi buradaki e, bulmacada sevgili öğrencilerim tiyatro terimleri gizlenmiş. Bakın renk renk ayırmaya çalıştım. Şurada sahneyi görüyorsunuz. Sahneyi ne yapar yazarsın. Dublör. Bakın şurada pembe. Dublör. Figüran var. Bakın şurada pembe soldan sağa. Önce soldan sağa var. Mimik burada görüyorsunuz. Aktris şurada görüyorsunuz. Dram var şurada. Perde var şurada. Kostüm şurada. Replik en aşağıda bakın burada. Kulis şimdi yukarıdan aşağı bakın. Şurada mavi kulis var. Jest var bakın yukarıdan aşağıya. Suflör var bakın. Şurada yine yukarıdan aşağıya kalemi takip edin. Şuraya kadar. Evet, dekor var. Gördüğünüz gibi şurası. Aktör var sevgili öğrencilerim.
Aktör de şuradan aşağıya kadar şöyle yazarsınız sevgili öğrenciler. Şimdi metinle, şiirle ilgili sorular var. Tiyatroda oyuncuların izleyicileri görmeye gelmesi. Bakın oyuncuların e, izleyicileri, izleyicilerin oyuncuları değil. Ne anlatmak isteniyor diyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, tiyatro benim evim. Bakın orada evim kelimesi var. Öğretmeninize de izah edersiniz. Oyuncuların izleyicileri görmeye gelmesi tiyatro deneyiminin karşılıklı bir etkileşim ve paylaşım olduğunu vurgular. Böylece tiyatro mekanlarının sadece seyirci için değil, aynı zamanda oyuncular için de bir ev gibi olduğunu belirtir. Kalpte pekişti dostluklar, yakın oldu hep uzaklar dizeleriyle. Bu dizeler tiyatro deneyiminin insanlar arasındaki bağları güçlendirdiğini ve mesafeleri kapatıcı bir etkiye sahip olduğunu ifade ediyor. Tiyatro insanları bir araya getirerek dostlukları pekiştirir yazabilirsiniz. Her akşam tiyatroda neler, niçin alkışlanır? Bunun da cevabı basit. Her akşam tiyatroda sahnedeki performans, sanatın yaratıcı gücü, insan ve duygularına hitap etmesi ve izleyicilerin ruhlarında oluşturduğu etki nedeniyle alkışlanır. Okuduğunuz şiirden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şiirin konusu nedir? Evet, tiyatroların birleştirici gücü. Bakın evimiz derken izleyicilerin de sevgili öğrencim, izlemeye gelenlerin de oyuncuların da bunu yazabilirsiniz. Sadece tiyatrolar. Bakın çoğu öğrenci bunu yazacak. Farklı olsun diye bunu yazdım. Tiyatrolar veya tiyatro yazacak çoğu öğrenciniz. Sizler bu şekilde yazabilirsiniz. Şiirin ana duygusu. Zaten evim derken tiyatro sevgisi değil mi sevgili öğrencilerim? Ana duygumuz bu. Evet, şimdi ahengi karşılayan kafiye redifleri soruyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, kafiyede e, benzer sesler farklı görevde olacak. Farklı görev. Şimdi karıştırabilirsiniz. Redifte ise tamam mı? Aynı görev. Aynı görev, benzer ses. Şimdi bu farka göre yapacaksınız. Bakın birinci kıtada perdeye, görmeye, vermeye derken bakın şuradaki perde, görme, verme derken burası uyak sevgili öğrencim. Görevleri farklı. Y ekleri bakın hepsinde yönelme eki olduğu için burası da redif sevgili öğrencilerim. İkinci kıtada dostluk, uzak, bakın uzak, dostluk, dudak derken sesi uyak, görevleri farklı ama lar çoğul hecesi sevgili öğrencilerim hepsinde aynı görevde olduğu için rediftir. Evet, üçüncü kıtada sevgili öğrencilerim burada Z seslerini e, görüyorsunuz. Bunlar uyaktır. İldi ekleri de burada rediftir sevgili öğrencilerim. Çünkü e, görevleri aynı. Dördüncü kıtada da sam eklerini görüyorsunuz. Uyak yok. Sam heceleri de sevgili öğrencilerim rediftir yazabilirsiniz. Burada da ülkemizde tiyatronun yeri ve önemiyle ilgili güdümlü bir konuşma yapınız diye söylemiş. Tiyatronun ülkemizdeki yeri ve önemi büyüktür. Kültürümüzün vazgeçilmez bir parçası olarak toplumun duygularını ve düşüncelerini yansıtmakta ve toplumsal bir ayna olarak işlev görmektedir. Ayrıca tiyatro insanları eğitmek, bilgilendirmek ve bilinçlendirmek için güçlü bir araçtır. Geleneksel ve modern şekilde varlığını sürdüren tiyatro, yerel kültürlerin korunmasına ve uluslararası alanda ülkemizin temsil edilmesine katkı sağlamaktadır. Bu nedenle tiyatronun desteklenmesi ve teşvik edilmesi gerekmektedir yazabilirsiniz. Altıncı etkinlikte yazıldı, dizildi ve gezildi ile ilgili. Dikkat edelim bakın burası e, dil bilgisi konularının tekrarı gibi.
Kip ve kişisini belirtin diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, dılı dili yazdığı için görülen geçmiş zaman. Bunu biliyorsunuz fakat L ve N ekleri aldı için. Buraya soru işareti koyuyorum. Yine sıkıntı olabilir. Farklı cevaplar göreceksiniz. Bunlara bizler ne diyorduk? Edilgen fiiller. Öznenin etkin olmadığı, öznenin tahmin edilmediği. Yazdı dese sevgili öğrencilerim o olur. Yani en azından gizli özne olur. Yazıldı dediği için, özne aktif olmadığı için yapan kişi belli değildir. Yani üçüncü tekil, ikinci tekil diye söyleyemezsiniz. Bu fiillerin hangi zaman yerine anlam kayması olur? Normalde yapılır, dizilir, edilir. Ne yapıyor? Geniş zaman yerine değil mi? Tiyatroların genel halinden bahsettiği için e, geniş zaman yerine kullanılmış. Anlam kayması geniş zaman yerine e, kullanılmış sevgili öğrencilerim. Evet, yapı yönünden basit türemiş bileşik olarak değerlendirdiğimizde bakın yapmaktan yapılmak, yapmaktan yapılmak, dizmekten dizilmek, gezmekten de gezilmek olduğu için bunların üçüne de türemiş diye ne yaparsınız? Yazarsınız. Şimdi iş, oluş, durum bu kısımda e, öğretmenlerde farklılıklar olabiliyor sevgili öğrencilerim. Dikkat edelim. E, normalde kelimelerin kökü yap, diz, gez, özne etkin olduğu için iş, kılış e, fiili e, olacak. E, yaptı, onu yaptı, onu dizdi, onu gezdi derken ne yapıyorduk? Başına onu kelimesini getirirken getirebiliyorsak özne aktif oluyordu ve iş kılış fiili olabiliyordu. Yani edilgen olarak yapıldı, edildi diye bazı öğretmenler kabul edip bunu durum fiili olarak söyleyebilirler. Buna dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Bize tiyatro ve sanat konulu bir şiir yazın demiş. Perde arası diye bir şiir. Bir perde arası var aramızda, sanatın gizemini açılan yolda, düşler sahnesinde buluşuruz, tiyatronun büyülü ışığında. Sahnedeki oyuncular figüran, duygularımızın yansıması onlarda, kıvrak bir dans gibi geçer zaman sanatın büyüsünde kayboluruz. Gözler perdelerin ardında açılır, ruhlarımızı sarar o büyülü hava, tiyatro, tiyatro sahnesinde buluşuruz, sanatın sihrine kapılırız burada. Bu şekilde bir şiir beğenirseniz kullanabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Burada da sonraki derse hazırlık sorularımız var. Okuduğunuz kitapların adlarını, yazarlarını lütfen bunu kendimize göre yazalım. Çevremizdeki insanların kitap okuma alışkanlıkları. Çevremdeki insanların çoğu maalesef kitap okuma alışkanlığına sahip değil. Teknolojinin ve dijital medyanın etkisiyle kitap okuma yerine daha çok internet üzerinde vakit geçiriyorlar. Kitap okuma alışkanlığına pek çok önem verilmiyor ve bu nedenle bilgi ve kültürel derinlik eksikliği yaşanıyor. Kitap okumak ne tür yararlar sağlar demiş. Kitap okumak bireylere genel kültürlerini artırma, bilgi birikimini genişletme ve yaratıcı düşünme becerilerini geliştirme fırsatı sunar. Ayrıca duygusal zekayı artırır, stres azaltır ve empati yeteneğini geliştirir yazarsınız sevgili öğrencilerim. Evet, en iyi arkadaş e, metnimize geldik. Burada bırakıyoruz. Evet, yorumlarda buluşuyoruz sevgili öğrencilerim. İstediğiniz sayfaları yazıyorsunuz. Tüm derslerden yazabiliyorsunuz. Her ders çekerim biliyorsunuz. Yazılara da yavaş yavaş haftaya başlayacağım. Ee, yazılı tarihlerinizi yorumlarda yazarsanız sizler için hazırlarım. Lütfen abone olun. Bir emoji ile bile olsa destek olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.